Aleyhisselam'ın doğum gecesi dedikleri gece o gece değil. Hristiyanlığın şimdi iddia etmiş olduğu ne varsa hepsi batıldır. Binaenaleyh sen çok gafil Müslümanlar zanneder ki hakikaten İsa Aleyhisselam'ın doğduğu gecedir. Ya 25'i bu ayın veya 31'i. Ne 25'i ne 35'i. İsa Peygamber'in doğduğu gün ve gece değildir. Çünkü evet, İsa Aleyhisselam doğuşunu bekleyen, gözleyen, gözeten kimse yoktu ki. Ve hiçbir tarih kitabı İsa Peygamber'in doğumu hakkında o zamandaki tarih kitaplarında bir oraya yazılmış değildir. Hepsi uydurma, hepsi yakıştırma işlerdir. Binaenaleyh Hristiyanlığın her şeyi batıldır şimdi. İtikatları, inançları, yaptıkları, ettikleri hepsi batıldır. Öyle bileceksin. Çünkü bazı ahmak Müslümanlar da İsa Peygamber doğduğu için peygamber değil mi ya? Biz de eğleniyoruz diyor. Böyle iddia eden gaz kapalılar da var. Katiyen ve katibeten efendim, bu ayın 31'i veya 25'i İsa Peygamber'in doğduğu tarih değil. Aslında kendileri bile Hristiyanların kaç türlü tayfası vardır. Onların bile Şark Kilisesi'nin iddia ettiği gün başkadır. Garp Kilisesi'nin efendim Katoliklerin inandığı başkadır. Protestanların kabul ettiği başkadır. Ortodoksların kabul ettiği gün başkadır. İttifakları yok. Hiçbir peygamberin viladeti, mevlidi Efendimiz'inki gibi sarahaten beklenip ve bilinmiş ve tespit olunmuş değildir. Ancak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Buna da dikkat et.
Eğer Kur'an-ı Azimüşşan İsa Peygamber'in şahsiyeti üzerine, peygamberliği üzerine, onun mucizevi zuhuru hakkında nuru açmamış olsaydı, İsa Peygamber'in hakkında kimse bir şey bilecek değil. Öyle Yahudiler karmakarış ettiler onun hayatını, başlangıcını, sonunu. Hem başlangıcını hem sonunu. Karmakarış ettiler Yahudiler. Binaenaleyh şimdi bu Kanun-ı Evvel'in 31. gecesi ve Kanun-ı Sani'nin efendim ilk gecesi diye sayılan gece doğum gecesidir dediği asılsızdır. Alelade bir geceden ibarettir. 12 ay efrenci hesabıyla alafranga olaraktan böyle tayin edilmiş, böyle gidiyor. Adi bir hesaptan ibarettir bu. Böyle bil ve sen Efendimizin mevlidine dikkat et. Efendimizin dünyaya şeref verdiği geceye itibar et. Lakin maalesef o mübarek geceyi bize kutlamaya ve o mübarek geceye tazim etmeye bizi bırakmayan bir sürü surette Müslüman siretinde olmayan kimseler aramıza geldiler. İslam alemini şaşkına döndürmek için. Allah onların da sonunu getirsin. Amin. Ve minallah'a tevfik. Bizim diyeceğimiz budur. Allah iyisini bilir. Hürmetil Habib, hürmetil Fatiha.
Rıdvanullahi Teala aleyhim ecma'in. Eyyuhel mu'minûnel hâzirûn. İttakullâhe Teala ve ati'ûh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn.
Ey müminler! Mübarek bir ayın içerisinde bulunuyoruz. Bu İslam takviminin
1410. Senesidir. Hicri yılımızdır. Bizim olan takvimdir. Ve bu cuma bu 1410. Hicri yılımızın ilk ayının da son cuması oluyor. Muharrem ayının. Biz ümmeti Muhammedi kullarıyız. Yani ahir zaman peygamberinin ümmetleriyiz, ahir zaman ümmetleriyiz. Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra peygamber yok ve başka ümmette geleceği yoktur. Efendimiz kıyamet peygamberidir. Ümmetlerinin sonu kıyamete kadar yetişir. Kıyamet onun zamanında kopar. Elbette ki Cenab-ı Allah İslam'ı bütün insanlık için göndermiştir. Yalnız Efendimizin zamanına veyahut Araplara mahsus olarak gönderilmiş değildir. İslam alem şumuldür. Bütün insanlık için bütün zamanlarda gelecek insanlara her yerde ve her zamanda onları hak ve hakikata tabi kılmak için, Allah'a kulluğa davet için, insanlığın kemaline davet için gönderilmiş. Binaenaleyh İslam en mükemmel olan dindir. En yüksek ahlakı talim için gelmiştir. Peki, İslam peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa neyle karşılanmıştır? Oo, hoş geldin, sefa geldin, kademler getirdin, maşallah getirdiğin ne kadar güzel. Diyerek mi karşılandı o peygamber, yoksa nasıl karşılandı? Ey müminler! Mümin uyanık olmak lazımdır. Mümin taklit iman geçerlidir ama taklitte kalmak günahtır. İmanımızı gerçek iman mertebesine ulaştırmaya memuruz, emrolunmuşuz. Binaenaleyh mümin kuru bir taklit ile dinini devam ettiremez, ettirmeyecektir. Ettirmemeye emrolunmuştur.
Şimdi bu sorduğumuz sualde bir hikmet vardır. Evet. O peygamber gelmiştir. 1400 sene önce, 1410 sene önce büyük bir hadise olmuştur. Belki dünya üzerinde başlangıç itibar olunabilecek hadiselerin en büyüğü vuku'a gelmiştir. Ne olmuştur 1400 sene, 1410 sene önce? Efendimizin hicreti olmuş. Yani Efendimiz Mekke-i Mükerreme'den çıkıp Medine'ye hicret etmiştir. Acaba ne için? Keyfiyle mi çıktı Peygamber-i Zişan? Peygamber-i Zişan Mekke-i Mükerreme'den çıkarken böyle baktı. Dedi ki, ey Allah'ın beytinin bulunduğu mukaddes arz, ey harem, bana dünyada, dünya üzerinde senden daha sevgili bir mıntaka yoktur. Ve ben Allah'ın emriyle çıkıyorum. Emretmese buradan ben çıkmazdım. Bana en sevgili olan yer sensin derken çıktı Peygamber. Demek ki Peygamber Zişan keyfiyle çıkmadı. Ne için çıktı? Nasıl çıktı? Kendisine 13 sene zarfında, yani peygamberlik kendisine emrolunup takdim olunduktan sonra Efendimiz kendi kavmini, kendi kabilesini, Mekke-i Mükerreme'de yaşayan insanları ilk önce İslam'a davet etti. İnsanlığın kemaline davet etti. La ilahe illallah demeye davet etti. Allah'ın birliğine, ona kulluğa davet eyledi. Ne yaptılar onlar? Dedik ya, Peygamber-i Zişan'a karşı geldiler. Peygamber-i Zişan'a eziyet ettiler. Peygamber-i Zişan'a iftira ettiler. Peygamber-i Zişan'ı gıybet ettiler. Peygamber-i Zişan'a olmadık, hiçbir peygamber olmayan eziyeti ve zahmeti çektirdiler ve ona tabi olanlara. Şimdi Böyle bir aleyhissalatu vesselamın zamanı saadetini gösteren filmler de var da herhalde siz de görmüşsünüzdür. Efendimizin ve sahabe-i kirama yapılmış olan zulümleri, eziyet ve zahmeti görmüştünüz. Görürsünüz, okusanız okudunuz veyahut seyrettiniz veya işittiniz. Peki ve nihayet neticede 13 sene zarfında aleyhissalatu vesselama onlar yapmadık eziyeti bırakmadılar. Sonunda ittifak ettiler onlar ki bu kimseyi biz ortadan kaldıralım, başka çaremiz kalmadı. Yani Efendimizin mübarek vücudu ortadan kalksın, o zaman İslam başı kesildikten sonra vücut yaşamadığı gibi o da yaşamaz. O ahmaklar, o müşrikler, o beyinsizler ne zannediyorlardı peygamberi? Sıradan adam, sıradan bir kimse ve o sayıyı tamamlamak için gönderilenlerden zannediyor. Hala bizim zamanımızda dolu ya, o gibi Mongol tipli, akılsız, sivri, akıllı kimseler çok. Hala Peygamber-i Zişan'ın kadr-ı kıymetini takdir edemeyecek. Efendim, akılsızlar milyonlar ve milyarlarca var. Akıllı geçiniyor dünya. Akıllı geçiniyorsa, akıllı olan adam Peygamber-i Zişan'ı takdir edemezse aklı nerede onun? Efendimizin büyüklüğünü takdir edemeyen bir kimse nasıl akıllı? Getirdiğini mütalaa edip de onun üstünlüğünü anlayamayan adam nasıl ilim sahibidir diye iddia eder? Efendimizin getirdiği yüksek ahlak ve edebi bilemeyen, tutamayan kimse nasıl biz medeniyiz der? Medeniler ama, çağdaşlar ama dişleri yılanınkından beter zehirli, panzerlerden, kaplanlardan daha ziyade uzun, şeytanın suretinden daha çirkin. Öyle sırıtıyor 20. asrın medeni geçinenleri. Ve hala o Peygamber-i Zişan'ı takdir edemiyorlar. Hala zannediyorlar ki sıradan adamdır. Sıradan adam değildir. 1400 seneden ötede 1400 senelik yoldan bize kumanda edebilen, emrini yürütebilen ve dünyanın gün doğusundan gün batısına 24 saat zarfında şehadetleriyle nübüvveti, peygamberliği ilan edilen bir kimse sıradan adam olamaz. Büyük bir adam olması lazımdır. Ezanlar duruyor mu? Saatler ilerledik sonra saat vakitleriyle namaz vakitleri giriyor. Namazlar vakitlerle benim kullarım üzerine farz kılınmıştır diyen Cenab-ı Hakk'ın emriyle her gün 24 saatin her saniyesi, her dakikasında bir yerde ezan-ı Muhammedi okunup ezan-ı Muhammedi ile dedik ya, Muhammed Efendimizin ezanı okunuyor. Onun peygamberliği ilan olunuyor Allah'ın vahdaniyetinden sonra. Nasıl? Nasıl sıradan adam oluyor? Kimin şanına buraya toplanıyor? Yeryüzünde milyonlarca mescit, camiler vardır. 1,5 milyar İslam vardır. Alnını secdeye koyuyor. Kimin tarifiyle, o peygamberin tarifiyle nasıl sıradan adam oluyor? İşte o peygamber 13 sene Mekke'de kendi kavminden çekmediği kalmadı. Öyle buyurdu. Ma uziye nebiyyun kat misle ma uzi. Hiçbir peygamber, aslında Efendimiz değil yalnız zahmet çeken, bütün peygamberler aşağılık insanlar tarafından taşlanmıştır. Eziyet çektirilmiştir. Şehit edilmiştir. Hepsi. Adem peygamberinden tut, gelen 124 bin peygamber, hepsi aşağılık ruhlu kimseler tarafından eziyet çektirilmiş, sövülmüş, sayılmış ve binlercesi şehit edilmiştir. Bu böyle gelmiştir. Kötülerin arasında iyiler istenmiyor. Çünkü kötüler kendileri gibi kötü insanları isterler. Arada bir kimse çıkıp da onlara nasihat ederse nasihatı kabul etmezler. Nitekim Hud aleyhisselam kendi kavmine döndü. Onları Allah'ın ilahi gadabı kahrettikten sonra ey kavmim, size ben çok nasihat ettim. Bu ilahi gadab sizi kahretmeden önce, lakin siz nasihat edenleri sevmeyen kimselerdiniz. Aşağılık insanlar, muhakkak ki onlar bütün peygamberlere eziyet etti. Ve ahir zaman peygamberi buyurdu. Bununla beraber bana edilen eziyeti hiçbir peygamber çekmedi.
Aleyhissalatu vesselam. Evliyalar Peygamberin varisleridir. Muhakkak taşlanacaktır. Evliyalar peygamber eziyet çektiği gibi onlar da eziyet çekecektir. Müminler de derecelerine göre eziyet çekeceklerdir. Lakin o eziyetler onların imanlarını bileyecektir. Daha kuvvetlendirecektir. Çünkü biz sabretmekle emrolunmuşuz. Ve Cenab-ı Hakk'ın 54 farzdan birisidir. Belaya, iptilaya sabretmek, nimetine şükretmek farzdır. Ve Cenab-ı Peygamber sual olunduğunda Ya Resulallah iman nedir diye sorulduğunda aleyhissalatu vesselam Efendimizin cevabı bir tek söz oldu. İman sabırdır buyurdu. Sabretmeye memurdur, emrolunmuştur müminler. Peki, biz Müslümanlarız ve aradan 1410 sene geçtiğine göre zamanımızda uydurma tabirle söyleyeyim, özgürlük zamanıdır. Yani dini hiçbir hükmün yürümediği, yürütülmediği, yürüttürülmediği bir dünyadayız şimdi. Binaenaleyh herkes hükümetin kanununun dışında kendilerini men edecek herhangi bir dini kanun tanımıyor. Ve bizim içinde bulunduğumuz toplum, cemaatimiz de aynendir. Yani dini herhangi bir kanun onları bağlamıyor şimdi. İstediklerini yaparlar. İstediklerini de yapmazlar. Böyle bir zamanda biz yaşıyoruz. Böyle bir cemiyetin içerisinde elbette ki müminlerin yaşaması kolay değildir. Onun için Efendimiz "Eddinu bede'e gariben ve seyeudu kema bede fetûbâ lil gurabâ" buyurmuş. Müslümanlık garip başladı. Yani gizli gizli. İman edenler gizlenerekten dinlerini gözetmek istediler. Garip başladı. Sonunda yine garip olacaktır. O garip müminlere ki kendi yerimizde garip olduk. Böyle dolaştığımız vakitte yadırganıyoruz. İstenmiyor. Sevilmiyor. Çünkü Müslüman heyetini taşıyoruz diyerekten. Ve taşlanıyor. Müminler taşlanıyor. Lakin Cenab-ı Hak garip kalan müminleri severdir. Cenab-ı Hak müminlerin nasırıdır. Yani gayırıcısıdır ve yardımcısıdır.
Ey müminler! Yüksek ahlak sizin şiarınızdır. Müminlere gıybet etmesi haramdır. Ve Cenab-ı Hak onu bize yasakladığı gibi eğer size bir fasık, bir asi kimseden bir haber yetişirse o haberin neticesini anlayıncaya kadar hüküm vermeyiniz, gıybet etmeyiniz. Çünkü gıybet eğer onun pis kokusu, ağızdan gelen pis kokusu dünyaya dağılsa, dünya üzerinde insanların ağzına koyacağı bir lokma kalamaz. O kadar pis ve kötü olur. Ağzın iman yoludur. Gıybetin pis nefesiyle ağzını kirletme. İftira ondan daha eşettir. Elbette ki bu Müslümanlara ve Müslümanlığa düşman olanlar bu zamanda en çok bulunan bir zamandır. Ona göre sen Müslüman Müslümanı kayırmaya bak ve onların sözlerine kulak asma. Hakikati bilmeden hükme kendini mahkum ettirme. Bu şeyi de söyleyelim de hutbe bugünden ben durup gelen cumaya kadar size söylerim. Allah'ın izniyle noksan olmayız. Lakin vakit hudut içerisindedir. Şu sözü de söyleyelim de ondan sonra namazı inşallah kılarız. Bütün peygamberlerin aleyhinde konuşulmuştur. O zaman gazete olsa, gazeteler olsaydı onlar da böyle yazacaklardı herhalde. Aleyhlerinde her gün. Musa peygamber, ülül azim peygamberdir. Büyük bir peygamberdir. Ve Cenab-ı Hak ile kelam söyleşen peygamberdir. Öyle olduğu halde kendi kavmi İsrail oğulları onun aleyhinde o derecede konuşuyorlardı ki Musa peygamber bunalmış ve Tur Dağı'nda Cenab-ı Hakk'a münacat esnasında demiş ki Ya Rabbi, bu kullarının dilini benden tut. Benim aleyhimde çok söylüyor bunlar. Bunaldım demiş. O zaman Cenab-ı Hakk'ın cevabı ne oldu Musa peygambere? Ne yapalım? Bu böyledir. Hepimiz cennet ehli olsaydık kimse kimsenin aleyhinde konuşmayacaktı. Kimse kimseye kıskanmayacaktı. Lakin cennette hak, cehennemde hak. Cennette dolacak, cehennemde dolacak. Binaenaleyh aleyhinde peygamberlerin söylenmiş. Senin benim aleyhimde hay Allah muhakkak söylenecek. Ne cevap verdi Cenab-ı Allah? Musa peygamber münacat edip Ya Rabbi bu kullarının dilini benden tut. Benim aleyhimde konuşmasın.
Çünkü tatlı değil, herhalde güzel değildir insanın aleyhinde konuşmak. Metholunmayı insan sever ama aleyhinde konuşursa kimse istemez. Musa peygamber demiş ki, bu kullarının dilini tut benden, benim aleyhimde konuşmasın. Cenab-ı Hak buyurdu ki, ya Musa, teeddeb, edep üzerine ol. Sen öyle bir şey sordun ki, öyle bir şey istedin ki ben kendim hakkında onu yapmadım. Yani ben tutacak olsam benim hakkımda, yani Cenab-ı Hakk'ın kendisinin aleyhinde söyleyen kimselerin hemen dillerini tutturacaktır. Ben bırakıyorum dedi. Ben onları yaratanım, yaşatanım, rızıklandırarım, her şeylerini verenim de yine benim aleyhimde konuşurlar. Ben onların dilini tutmam dedi. Sen ne için istersin? Binaenaleyh işte bu sözün içerisinde anlayacağını anla artık. Ne yapalım? Bir kimse kendi aleyhinde söyletmeyecek bir adam varsa çıksın meydana. Ve herkesin söylemesiyle bir kimse kirleniyorsa onu da kabul etmeyin. Çünkü herkesin kadir kıymeti senin aleyhinde söylemenle veya methetmenle olacak değildir. Hepimiz daha mizan başına gideceğiz. Kıyamet gününde mizan önüne çıktığında, şimdi kompütere böyle düğmeye bastığında çıkıyor. O hudutlardaki polis bakıyor. Kara listede mi, geçecek listede mi? Böyle düğmeye bastı mı gösteriyor gibi Allah'ın mizanının karşısında durduğunda anlayacaksın sen. Ben iyiyim deme, benim kalbim temizdir deme, ben şuyum ben buyum deme. Yok, daha oraya çıkma. Oraya çıktığında göreceksin cemaatiyel evvelini sen. Neymiş mazin, geçmişin nedir? Orada. Onun için şimdi edep üzerine ol. Kimseyi karalama. Belki kendimiz karalanmışız Allah divanında, bilmiyoruz. Belki karalamak istediğimiz Allah'ın yanında aklanmıştır. Bilemiyoruz. Allah'ın yanında aklanmış kimseye bir kimse dil uzatırsa dilinden asılır. Ceza yetişecektir. Yetişmesin olmaz. Ki o peygambere eziyet edenlerin hepsi cezalarını bulmuşlar. Onun için ey mümin, kalbini temiz tutmaya bak, dilini temiz tutmaya bak. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ. Zalimlere meyletme, onlara taraftar olma. Çünkü onları yakacak bir ateş var, sana da dokunur. Allah bizi zalim sakın. Allah'a hamdolsun ki bu cemiyetin reddettiği bir kimse olduk.
Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahi melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve yerzuku men yeşâ'u bi gayri hisâb. İnnehu mevlâna. Elhamdülillah hamden şakirîne ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fekâmeti şâni safiyyihi fekâl عazze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin nâhi ummetehu an dâril cahîm mefkaril arabi vel acem Mevlana ve Mevla'l âlemeynil muhterem.